Bırakın kalsın acık, başka Trabzon haddi.
Oh!
Mavrayı seller arasında orada gençliğim battı.
Ya biz gidersek?
Yoldan geldim yorgunum, sular gibi durgunum.
Oh!
Ak düştü saçlarıma da senelere targınım.
Oh!
Bırakın kalsın açık, Maçka Trabzon haddi. Maçkayı seller arasında orada gençliğim battı.
Çok güzel, süper.
Ben anlarım dilinden oy kökten uçan kuşların.
Yaşa!
Teselli ver bana da yayla arkadaşlarım. Şimdi ailemi açar yayla zaman uşaklar. Olur bize teselli de o yaylacı uşaklar. Bırakın kalsın açık, Maçka Trabzon haddi.
Oh!
Maçkayı alsın sellerde, orada her şeyim vardı.